Kim bilebilirdi mavi bir yolculuğun bu kadar sonsuz olabileceğini? Mavi bir yolculuğun bir ömrü doğaya bu kadar adayabileceğini? Sahip çıktığımız değerler sonsuza dek nasıl yaşar? Gelecek nesillere miras bırakarak. İşte bunu başarmış bir isim Kaptan June Haimoff. 95 yaşında ve ölümsüz bir mirasa sahip. Doğaya olan tutkusu, çevreye verdiği sonsuz değer onu ve bıraktığı izleri sonsuza dek yaşatacak. Kaptan June, eşsiz güzelliklere sahip ülkemize, Dalyan plajına geldiğinde düşündüğü tek bir şey oldu. Soyları tehlike altında olan karetta karettaları korumak ve sonsuza dek yaşamalarına katkı sağlamak. Bir insanın doğaya karşı sorumluluklarının farkına varmış olması belki de böyle bir şeydi. 1922 yılında Londra'da dünyaya geldi Kaptan June. Oldukça varlıklı bir ailenin kızıydı. Öyle ki ailesi onun için elinden geleni yapmıştı. Müzik, dans, bale ve resim eğitimleri aldı. Ama onun için dünya bambaşka bir yerdi. Işıltılı bir hayatın perde arkasında gezilmesi gereken çok fazla yer vardı. 1975 yılında bir balıkçı teknesiyle mavi yolculuğa çıktı ve Dalyan sahiline geldi. Kaptan June'un bu mavi yolculuğu insanlığa fayda sağlayacak bir yolculuğa dönüştü. Türkiye'nin sahip olduğu eşsiz güzelliklere hayran kalan June, bu güzelliklerin korunması için harekete geçilmesi gerektiğini düşündü. Belli ki Dalyan'ın, İztuzu plajının, Ege'nin, karetta karettaların böyle bir harekete ihtiyacı vardı. June Haimoff tüm varlığını, hayatını, gençlik yıllarını bir anı olarak bıraktı ülkesinde ve 1986 yılında artık hayatını adayacağı yerde Dalyan'da yaşamaya başladı. Karetta karettaların nesli tükenmesin diye yumurtalarını ne zaman bıraktıklarını, ne zaman gittiklerini ve geri dönüşlerini, toprağın altında yavru karettaları korumak için neler yapılacağını, onların suyla ilk buluşmalarını A'dan Z'ye öğrendi ve öğretmek için çok çalıştı. Kitaplar yazdı, şarkılar söyledi, onları koruma amaçlı eylemlerde bulundu ve 95 yaşına geldiğinde dünyaya ve insanlığa sonsuz bir miras bıraktı. Bize düşen bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da doğal güzelliklerimizi gelecek nesillere miras bırakmak.
Nice yaşlara Kaptan June.